Evet, I F A iki bin on beşteki Sony turumuz devam ediyor. Xperia Z beşin ardından sıradaki modelimiz Xperia Z beş Compact. Biliyorsunuz, e, kompakt ve mini modelleri aslında, e, c-, akıllı telefon sektöründe son dönemlerde gerçekten çok popüler oldu. Boyutu küçültülmüş, özellikleri biraz daha böyle y-, düşürülmüş modeller oluyordu. Ama Sony burada farklılık yaratıyor ve kompakt modelleri olmasına rağmen cihazlardaki işte, e, donanımı hiçbir şekilde düşürmeden ya da olabildiğince az düşürerek kompakt modellerini devam ettiriyor. Xperia Z beş Compact da böyle bir cihaz, dört nokta altı inçlik ekranda yedi yüz yirmi p gibi, e, ekran boyutuna uygun bir çözünürlük sunuyor. İşlemci tarafında ise Snapdragon sekiz yüz on işlemcisi, iki gigabayt sistem belleği, e, Adreno dört yüz otuz grafik işlemcisi, otuz iki gigabayt dahili hafıza gibi özellikler var. Ve, e, bakıldığı zaman yedi yüz yirmi p gibi bir ekranda böylesine bir donanımın gerçekten çok çok iş yapacağını söyleyebiliriz. Batarya tarafında da iki bin yedi yüz miliamper bir, e, ka-, sabit bataryamız mevcut. Telefonun donanımı düşünüldüğü, düşünüldüğü zaman yine Sony'nin iki günlük kullanım süresi, e, iddiasını güçlü bir şekilde sürdürecek gibi görünüyor. Telefonun kamerasına baktığımızda yine, e, Xperia Z beş modelinde olduğu gibi yenilenmiş sensörle birlikte gelen kamerayı görüyoruz. bir bölü iki nokta üç inçlik, e, sensörde yirmi üç megapiksel çözünürlük sunuyor. Yine Z beş modelinde olduğu gibi sıfır nokta üç saniyede odaklanma yeteneği var bu, e, kameranın da ve yine, yine Z beş modelinde olduğu gibi yirmi dört milimetre geniş açılı bir lense sahip. Ön kısımda ise beş megapiksellik bir kamera mevcut. Yani bakıldığı zaman gerçekten Z beşin Junior'ı rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. Ve, e, bu özelliklerle birlikte bence çok iddialı bir cihaz olacağını da söylemek mümkün. Ayrıca yine tasarım tarafında, e, Z beşin gerçekten küçültülmüş bir hali ama tabii malzeme tarafında biraz daha, e, mütevazı olduğunu söylemek gerekiyor. Cihazın, e, tasarımına baktığımızda nispeten biraz kalın olduğunu görüyoruz. sekiz nokta dokuz milimetrelik bir kalınlığı var cihazın. E, hemen şöyle çevirelim. Güç butonu, ses kontrol butonları ve, e, kameraya adanmış deklanşör tuşunu görüyoruz. Yine Z beş modelinde olduğu gibi güç tuşunun hem şekli hem de özellikleri değiştirilmiş durumda. Çift kademeli olarak parmak izi okuyucusu özelliği telefona kazandırılmış. İlk bastığınızda gücü, yani telefonu uyandırıyorsunuz. İkincisinde ise parmak izini çalıştırıyorsunuz. Bu sayede sensör sürekli aktif halde durmadığı için batarya tüketiminde de az da olsa nispeten bir avantaj sağlıyor. Bunu rahatlıkla söylemek mümkün. Cihazın sol tarafında ise kocaman bir alan var. Burada da sim kart girişlerini ve microSD kart girişini görmekteyiz. Hemen şöyle kapatalım. Dediğimiz gibi, e, cihaz su geçirmez bir yapıya sahip. Xperia serisinin hani dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de bu. Telefonun sağ tarafında L E D bildirim ışığı var. Sol üst cephesinde ön kamerayı görüyoruz. Alt kısımda yine sanal butonlar var. Sony bundan vazgeçmeyecek. Evet, kam-, kamera arayüzüne de hemen bakmak gerekiyor. Burada on altıya dokuz şeklinde ayarlanmış, büyük bir ihtimalle tam ekran göründüğü için bunu söylemek mümkün. Evet, on altıya dokuz, sekiz megapikselde alınmış ve yirmi üç megapikselde de dörde üç orana geçiyor ve Evet, hızlan, yani odak tarafında gerçekten cihaz hızlı bir şekilde odak yapıyor ama şuradaki arayüz cihazın odaklanıp odaklanmadığı konusunda herhangi bir şey göstermiyor. En azından bir yeşil olsa belki daha güzel olurmuş. Ama gerçekten hani kompakt adını en iyi şekilde taşıyacak en başarılı modellerden biri olmuş. Yani benim Z beş modeline göre daha çok ilgimi çektiğini söyleyebilirim. Ee, hem küçük yapısı hem büyük bataryası hem de bence dört nokta altı inç için yedi yüz yirmi p'lik ekran çözünürlüğü hala ideal bir çözünürlük. Biraz arayüze bakalım istiyorsanız. Böyle bir donanımda çünkü telefonun hakikaten sorunsuz ve akıcı bir şekilde çalışması gerekiyor. Az önce dediğimiz gibi Wi-Fi kuramadığımız için, yani Wi-Fi bağlantısı yapamadığımız için telefona herhangi bir benchmark kuramıyoruz. Ama cihaz elimize geldiği anda sizler için kapsamlı bir inceleme yapmaya da çalışacağız. Dediğimiz gibi Android beş bir, bir sis-, e, işletim sistemiyle geliyor ve bildirim çubuğu tamamen Google'ın bildirim çubuğuyla aynı şekilde gidiyor ve, e, arayüz tarafında farklı, e, sadeleştirmeye, hafifleştirmeye gitmişti Sony, bunu da biliyoruz. Burada da What's New kısmı, kendi alanları mevcut ve arayüz bu şekilde devam ediyor. Çok güzel bir telefon olmuş. Yani benim şu anda, e, Xperia serisi içinde Z beş ve Z beş Compact arasında benim tercihim Z beş Compact olurdu diyebilirim rahatlıkla. En azından mesela şu anki benzer aşamalarda telefonları kurcaladım. Şu anki bu burada, e, ısınmanın biraz daha az olduğunu söylemek mümkün. Evet, Z beş ve Z beş Compact'ı değerlendirdik. Sırada, e, bugünün, hatta dünyanın merakla beklediği, ilgi uyandıran telefonunu değerlendireceğiz sizler için. dört K ekranlı ilk telefon Z beş Premium'a gidiyorum. Bakalım on, o da ne, bize neler sunuyormuş bir bakalım.
It's gonna be